Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurşen. Bugün sizlere çok güzel bir e, örgü modeliyle geldim. Tek seferde yapıp bitirebileceğiniz bir model. Elimde şöyle bir patiklik ipim var, kahverengi. Ve şu şekilde dört milimlik bir şişim var. Misinalı şiş benimki. E, misinalı veya normal şiş fark etmez. Ben çekim yaparken e, normal şişlerin boyu uzun olduğu için zorlanıyorum. Küçük bir şişim de olmadığı için misinalı şiş tercih ettim. Evimde vardı. Bunlarla örüyorum. dört milim. Benim ipime uygunu dört. dört buçuk milim de kullanabilirsiniz bunlarla. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce toplamda kırk ilmek atarak başlıyoruz arkadaşlar. Ben iki tane yaptım. üç. Şöyle dört. beş. Bu şekilde ben kırk tane ilmeğimi attım. İki şişe atmamın sebebi e, bazen sık yapıyoruz tek şişe yaptığımızda ve ilk sırada biraz zorlanıyoruz. Bu şekilde daha kolay oluyor açıkçası. Şöyle dikkatli bir şekilde bir şişimi çıkarttım. Şimdi arkadaşlar bir sıra haroşa örüyoruz. Aslında modelim haroşa üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle haroşa örüyorum. Yavaş öreceğim. Çünkü anlamayan arkadaşlarımız olabilir. Hep bakın ön taraftan alıyorum. Benim alış tarzım bu şekilde. Bakın. Bazı arkadaşlar boynuna takarak örüyor ama ben tığa alışkın olduğum için bunda da parmağıma doluyorum. Tığla daha profesyonelim açıkçası. Şişi o kadar çok sevmesem de hoşuma gidiyor. Ee, şiş örgülerinde modeli biraz daha çıkartırken zorlanabiliyorum. Ama tığda öyle değil. Baktığım zaman direkt algılayabiliyorum. Annem açıkçası şiş örgüsünde çok iyidir. Gurbet, <laughs> uzaktayım annemden. Yanında olsaydım çok güzel yelek modelleri atardık sizle beraber. Bakın. Bu çok güzel bir bebek patiği olacak. E, çok güzel hediye olur. Satabilirsiniz. Bir günde bir çift bitirirsiniz arkadaşlar. Çok basit. Hele ki şişte eliniz hızlıysa daha kolay. Ben şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde düz haroşa örerek gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız bunu son ilmeği örüyorlar. Ama ben annemden öğrendiğim şekilde göstereceğim. Bu ilmeği örmüyorum. İpi benim yüzüme doğru çeviriyorum, yani bizden tarafa çevirerek bu şekilde alıyorum. İp bizden tarafta kalıyor. Şimdi e, öyle direkt ören arkadaşlar mesela buraya başlarken direkt alıyorlar. Ama biz bunu örmedik. Düz örüyoruz bunu hep. Bakın bu şekilde. Direkt bunu düz örüyorum. bir, iki ilmek örüyoruz. İsterseniz siz ilmek belirleyici koyabilirsiniz. İsterseniz de yazın arkadaşlar. iki ilmek örüp bir ilmek arttırıyorum. Bakın arttırdım. Daha sonra on yedi ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yedi tane ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir ilmek arttırıyorum arkadaşlar. on yedi örüp bir arttırdım. Tekrardan örmeye devam ediyorum. Şimdi de bir, iki ördüm ve tekrardan bir arttırıyorum. Tekrardan on yedi tane örüyorum. on yedi ördüm ve tekrardan bir arttırma yapacağım arkadaşlar. Ve tekrar size şimdi sayılarını söyleyeceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Bir arttırdım, iki örüyorum. Bunu örmüyorum, direkt alıyorum. Şimdi arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Ne yaptık? İlk sıradan başlayalım. kırk ilmek attık. Daha sonra normal düz haroşa ördüm. Düz kısmına geldiğim zaman iki ilmek ördüm, bir arttırdım. on yedi ilmek ördüm, bir arttırdım. iki ilmek ördüm tekrardan, bir arttırdım. on yedi ördüm, bir arttırıp iki ilmek ördüm. Yani bunları yazarsanız çok rahat örebilirsiniz. İsterseniz siz bir işaret belirleyici takabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum. Şimdi bu kısmı sadece haroşa örüyoruz.
Evet arkadaşlar, düz olarak haroşamı ördüm. Şimdi ilk sırada ne yapmıştık? iki ör bir artır diye. Şimdi üç ör bir arttır. Buradaki sayımız bir sayı arttı. üç ör bir artır. Yani bu şekilde kodlarsanız daha iyi olur. bir haroşa örüyoruz, yanlışlık olmasın. iki, üç ör. Hemen bir tane arttırayım. on yedi ör, bir arttır, bir. on yedi ördüm, bir arttırıyorum. Şimdi bundan önceki sırada orta kısımda on yedi ör bir artır yaptıktan sonra iki ör bir arttırdı ya. Şimdi ikinin iki katı dört. dört ör bir artır yapacağım. Şöyle bir saniye. dört ör. Hemen şöyle parmağımdan ilmek arttıracağım. <laughs> Çıktı, pardon. Bir artır yaptım ve on yedi ör bir artır yapıyorum. on yedi ördükten sonra arttırmamı yapıyorum ve geriye üç tane ilmeğim kalıyor. üç ilmek örüyorum. Başlangıçta da üç ör bir artır yapmıştık zaten. bir, iki, üç. Pardon, bunu örmeyeceğiz. Dalmaya <laughs> dalıp gitmeyin benimle. Bu kısmı örmemiz, bu şekilde yapmanın sebebi de şu kısım çok güzel oluyor. Düz gidiyor. Sorunsuz. Şimdi burada haroşa örüp gelelim arkadaşlar. Evet, haroşamı tamamladım. Nasıldı? iki ördük başladık. üç ördük başladık. Şimdi dört ör bir artır yapıyoruz. Bu sırayı da yapacağım. iki, üç, dört. Daha sonra size anlatacağım. Tamamlayacağım yarısına kadar. Kesme işaret işlemi falan olacak. E, patiğin modeli oturacak. Onları göstereceğim. Yoksa devam edersem çok uzun sürecek videom. dört örü bir arttırdım. on yedi örüyoruz arkadaşlar.
on yedi ördüm. Bir artırıyorum. Şimdi şey, orta kısmında ne yapıyordum? İlk arttırmam orta kısmında iki, dörttü, sonra altı. altı örüyorum, bir arttırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen arttırmamı yapıyorum. on yedi örüyorum. Şimdi arkadaşlar arttırmamı yaptım. on yedi örelim. Bir arttıralım ve gelelim. on yedi ördüm. Bir arttırdım. dört örüyorum. Bu kısımda düz haraşo öreceğiz. Ve ondan sonrasını tekrar size anlatmak istiyorum. dört örle başlamıştık. Haraşo ördükten sonra beş ör, on yedi beş ör, bir arttır, on yedi ör, bir arttır ve orta sayımız sekiz. Daha sonra bu kısmı bitirdikten sonra bir, bir üst kısım haraşo gidiyoruz. Daha sonra orta kısmında on ör bir arttır yapıp bitirip bir sıra daha haraşo yapıp gelelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size söylediğim gibi ördüm. on ör bir artır yaptıktan sonra bu kısımda daha sonra haraşo gidip geldim ve bitirdim. Siz e, kimin ayak ölçüsüne göre yapacaksınız ona göre ilmek atıp ona göre sayılarını çıkartabilirsiniz. Benim söylediğim sayıları bir deftere yazın. Oradan ayarlayın arkadaşlar, uyarlayın, arttırın, azaltın ve yapabilirsiniz. Şimdi yirmi bir bir taraftan saydım. İlmek belirtecimi taktım. İlmek belirteç olması lazım değil. Çatal iğne takabilirsiniz, ip takabilirsiniz. Buradan da yirmi bir tane sayıyorum. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz. Şöyle yirmi bir. Ortada kaç tane kaldı? Hemen onu da sayalım beraber. on sekiz tane de ortada ilmeğimiz kaldı şu şekilde. Şimdi artık bu sıradan sonra kesmeye başlayacağız. Yani kesmeyi dediğim orta kısmında. Bakın şu kısımda bir şekil oluştu. Benim şurada bir ilmek e, kaydırdım, yani kaçırdım. Düzelttim ama şurası birazcık şey durdu. Kusura bakmayın, artık sökmek <laughs> istemedim örgümü. Şu şekilde bir kısmım oluştu. Şimdi devam edelim. Şöyle ipim arkada kaldı.
yirmi bir taneyi normal haroşa örüyorum. Tekrardan. Bu kısımda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar yirmi bir tane ilmeğimi ördüm. İlmek belirtecimi alıyorum bir ilmekmiş gibi karşı tarafa. Şimdi keseceğim. bir, iki. iki taneyi düzden kesiyorum. Bu kısma dikkat edelim. Bakın düzden. Diğer kalanlarımı düzden örüyorum. Haroşa olmayacak burası çünkü. Orta kısımda iki başta iki sonda kesiyoruz. Diğer kısımlar yirmi bir yirmi bir sürekli haroşa olarak devam edeceğiz. Ta ki ortadaki sayılarımı tamamen eksiltip bitiresiye kadar. Umarım anlatabiliyorumdur. Güzel yorumlarınızı alıyorum Instagram'dan, örüp gösteren arkadaşlarım var. Çok mutlu oluyorum. Sizler de benimle paylaşırsanız ördüklerinizi çok sevinirim. Instagram sayfam Nursen Tokgöz. Aşağı kısma da etiketleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bu iki ilmeği de keseceğim. Şöyle ikisini birden aldım ve kesiyorum bakın. İkisini aynı anda örüyorum. Şimdi tekrar bunu alıyorum ve örüyorum. Şimdi sonuna kadar yirmi bir ilmek örelim. Evet arkadaşlar, ben şu kısma kadar düz haroşamı ördüm. Ters kısımda ne yapıyorduk hep altlarda? Sadece e, haroşa örüp gidiyorduk ama artık öyle yapmıyoruz. yirmi bir tane ördükten sonra ilmek belirtecimi bu tarafa alıp bunu, bu kısım tersten olacak. Çünkü o kısmı hep düz olarak çıkacak modelim. Onun için burayı hiçbir şey yapmadan, kesme yapmadan tersten örüyorum. Orada modelim olacak çünkü. Haroşa değil, düz örgü olacak orası. Onun için göstermek istedim sizlere. Zaten modelimin bitmesine de çok az kaldı. Orta kısmı tamamladım. Burayı da tekrardan haroşa örerek devam ediyorum. Bir üst kısma geçtiğim zaman arkadaşlar yirmi bir tane ilmek haroşa örüp geliyorum hemen.
Şimdi ben yirmi bir tanemi ördüm. İlmek kaydırıcımı diğer şişime taktım. Ne yapıyorum? İki tane beraber alıp düz olarak kesiyorum. Orta kısmı öreceğim. Ve bakın sonda iki tane var. Bu iki tanesini de birleşip kesiyorum. Bakın bu kısım düz oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle anlatmak istiyorum. Hep yirmi bir ör, iki başta eksilt, iki sonda bu, bu şekilde eksilterek ilmeklerimi bitiriyorum. Burayı da aynı şekilde yirmi bir, yirmi bir ortada hep eksilterek gidiyorum. Bu şekilde devam ederek bir tane dahi kalmasın, yani iki tane kesip bir ilmek kalasıya kadar yapalım. Devam edelim ve gelelim. Bakın arkadaşlar modelim bu şekilde oldu bile. Şu kısım burun kısmı. Şimdi bir ters bir düz öreceğiz. Sadece yapmamız gereken o, yani botumuzun bilek kısmını ayarlayacağız. İstediğimiz uzunluğa gelesiye kadar bir ters bir düz örelim. Şöyle çok az göstermek istiyorum tekrardan. Bir düz. Bu kısım zaten düzdü. Bir de burayı göstereyim. Bakın. Muntazam düz bir şekilde ilerliyor. Bir düz bir ters yaparak, yani ben şu şuradan alıyorum. Herkesin örüş tarzı farklı. Ben bu şekilde örüyorum. Böyle alıştım. Sıkıntı olmuyor benim için. Mutluyum. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar botumuzun uzunluğunu ayarlayacağız. Bakın. Düz ördüm, ters alıyorum. Siz isterseniz iki çift, iki düz, iki ters yapabilirsiniz. Bu şekilde ben tamamlayacağım arkadaşlar. Ve dikme işlemine gelince siz, size göstereceğim. O kısmı da beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, bakın ben örmeyi bitirdim. Lastik kısmımı da kestim. Bakın şu şekilde burun kısmım. Şöyle. Arkadaşlar kesme kısmını göstermedim. Ben kesmeyi düz kısmından yaptım. Çünkü e, katlamayı düşünmedim. Direkt şu şekilde giydiririm diye. Yine katlayabilirim. Hani mesafem var. Eğer siz katlamak istiyorsanız şuradaki mesafeyi biraz daha fazla örün. Hani ne kadar istiyorsanız, ben bu şekilde hoşuma gittiği için bu şekilde ördüm. Katlayacak olan arkadaşlar kesme işlemini ters kısımdan yapsınlar. Çünkü katladığımız zaman Burası düz olacak. Düz gelecek. Şimdi ben uzunca bir ip bırakarak kestim ipimi. Şu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Tam karşısına gelen ilmeğime takıyorum. İç kısımdaki ilmeğime. Buradan alıyorum. Alttan taktım. Zaten beni bilenler genelde nasıl dikiş yaptığımı bilir. Alttan, yine alttan takıyorum iğnemi. Yani hep alttan takaraktan aşağı doğru ineceğim. Bakın bu şekilde. Orta kalan, ortada kalan ilmeklerden şöyle her ilmeğin karşısına gelene yapıyorum. Karşılıklı dikerek ineceğim arkadaşlar aşağıya doğru. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sorun olursa dönüşüm atölyem yazarsanız Instagram'a benim sayfamı bulabilirsiniz. Oradan bütün sorularınıza açıklık getiririm. Bu şekilde aşağı kadar dikiyorum. Buradan da buraya kadar da aynı şekilde arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Buradan dikkatli bir şekilde dönerekten şu burun kısmına kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın ben tamamladım dikme işlemini. Şu şekilde. Ayağa geçince zaten buraları daha hoş duruyor. Benim mankenim yoktu. Şu şekilde. İsterseniz katlayabilirsiniz de. Bakın. Ben katlamayı düşünmediğim için bu mesafeyi kısa yaptım. Ama böyle de çok şık durmuyor mu? Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum.